Herkese merhabalar. Ben Buse Pendaz. Bu meditasyon eski sevgilinizi unutmanıza yardımcı olacak olan derin betimlemelerle dolu, onunla bağlarınızı kopartmayı hedefleyen ileri seviye bir meditasyon uygulamasıdır. Öncelikle sessiz ve sakin bir yerde oturun. Rahat bir pozisyon alın ve derin bir nefes alın. Gözlerinizi kapatın ve tüm dikkatinizi iç dünyanıza odaklayın. Bir zamanlar içinde kaybolduğunuz derin bir aşkın izleriyle dolu bir yerde bulunuyorsunuz. Gözleriniz hafifçe açılmış olsa da bu andan itibaren o geçmişe gömülmenize izin vermiyorsunuz. Artık o hikayenin parçası değilsiniz. Şimdi bağları koparmak için kendinize izin verin. Bir nehir hayal etmenizi istiyorum. Bu nehir, eski sevgilinize karşı olan tüm duygusal bağlarınızı temsil ediyor. Rengi, derinliği ve akışı sizin içsel dünyanızın bir yansıması. Şimdi şu ana dek akıtmış olduğunuz gözyaşlarınızı düşünün. Kalbinizdeki acılarınız gibi bu kişiye karşı duyduğunuz bütün pozitif ve negatif duygularınızı bu nehrin üzerine yerleştirin. Daha rahat hayal edebilmeniz için onları birer şişe olarak hayal edebilirsiniz. Nehrin üzerinde yüzen acılarınızı, üzüntülerinizi ve bütün duygularınızı izleyin. Onlarca his yüzeyin üzerinde bata çıka nazikçe sürükleniyor. Nehirdeki su temizlenmeyi ve yeniden canlanmayı temsil ediyor. Duygusal bağları kesmek ve kendinizi özgür bırakmak için bu suyun gücünü kullanacaksınız. Şimdi suyun üzerinde yüzen bir sandal hayal edin. Bu sandal sizin geleceğinizi temsil ediyor. Rahatça oturun ve bu sandala geçiş yapın. İçinde bulunduğunuz sandal size güven ve huzur veriyor. Sandalın üzerinde otururken geride kalanları geride bırakmaya hazır olduğunuzu hissedin. Nehir boyunca bu sandalın içerisinde oturun ve sandalın yavaşça rüzgarın esintisiyle birlikte sizi anılarınızın ve duygularınızın içerisinden ilerletmesini izletin. Rüzgarın esintisi yüzünüze dokunsun ve siz sizi rahatlatan doğal sesleri dinleyin.
Hala içerisinde bulunduğunuz bu süreçte geçmişteki anılarınıza izin verin. Ama bu sefer onları tarafsız bir gözlemci olarak izleyin. Duygusal tepkilerinizi gözlemleyin. Bu duygulara takılıp kalmayın. Sandalınız ilerlerken nehirdeki suyun sizi temizlediğini hissedin. Su, bedeninizi, zihninizi ve ruhunuzu arındırıyor. Geçmişin acılarından, hayal kırıklıklarından ve pişmanlıklardan özgürleşiyorsunuz. Derinlerden yüzeye çıkan her duygu sizin kontrolünüzde. Bütün bu duyguları bir arada görmenin o kadar da korkutucu olmadığını anlayın. Derin bir nefes alın ve geçmişteki sevgilinizi hatırlayıp ona içtenlikle teşekkür edin. Seninle geçirdiğim tüm zamanlar için minnettarım. Bana kattıkların yaşam yolculuğumda bana önemli öğretiler kattı. Sevginin sen versiyonunu bir süre boyunca yaşayabildiğim için şanslıydım. Bana kattıkların beni büyüttü. Artık bunları bırakabilecek kadar güçlüyüm. Bu deneyimin sizi büyüttüğünü ve olgunlaştırdığını kabul edin. Ona karşı duyduğunuz her türlü kızgınlık, acı veya hayal kırıklığınızı nehirdeki sulara bırakın. İçsel sessizliği hissedin. Şu anda buradasınız, tamamen kendinizsiniz ve geleceğe doğru ilerliyorsunuz. Her solukta yeni bir başlangıcın heyecanını hissedin. Şimdi derin bir nefes alın ve içtenlikle kedinize şunları söyleyin. Ben eski sevgilimi ve geçmişteki ilişkimizi özgürce ve sevgiyle serbest bırakıyorum.
Kendime saygı ve sevgiyle yeni bir başlangıç yapıyorum. Geleceğe doğru açılıyorum ve huzurla ilerliyorum. Bu sözleri tekrarlayın ve onları kalbinizin derinliklerinde hissedin. İçsel sessizlik içinde yeni bir hayata hoş geldiniz deyin. Yenilenmiş enerjiyle bu yeni başlangıcın heyecanını hissedin. Kendinize ve geleceğe olan inancınızı yeniden keşfedin. Hayatınızı sevgi, huzur ve mutlulukla doldurmanın zamanı geldi. Şimdi zihninizde, oturduğunuz kayığın içerisinde tam karşınızda oturan eski sevgilinizi hayal edin. Onunla aranızdaki enerjiyi düşünün. Gülüyor musunuz, şakalaşıyor musunuz, yoksa sessizce oturup birbirinize mi bakıyorsunuz, yoksa küs müsünüz? Eski sevgilinizle olan ilişkinizi temsil eden bir görüntü oluşturun. Bu görüntü aranızdaki enerjinin sembolüdür. Bu enerjiye karşı tarafsız bir gözlemci olarak yaklaşın. Eski sevgiliniz karşınızda onun enerjisini ve varlığını hissedin. Tarafsız bir gözlemci olarak onunla kuracağınız diyaloga açık ve meraklı bir tutumla yaklaşın. Şimdi eski sevgilinize içtenlikle sorular sormaya başlayacağız. Zihinsel olarak sana yönelteceğim soruları karşında oturan eski sevgiline sorabilirsin. Eski sevgilinizin enerjisini ve içsel yanıtlarını hissetmeye açık olun. Onun yanıtlarını beklemeyin. Sadece soruları iletmeye ve dinlemeye odaklanın. İlişkimizde yaşadığımız deneyimler hakkında nasıl hissediyorsun? Hangi duygusal yaraları hala taşıyorsun ve bunları senin için şifalandırmak için ne yapabilirim? Seni affetmeme nasıl yardımcı olabilirsin?
İlişkimizdeki olumsuzlukları geride bırakarak birbirimize nasıl destek olabiliriz? Şu anda kendi yaşam yolunda ne tür deneyimler yaşıyorsun ve ben senin de kendi hayatına devam ettiğini ve kendi hayatıma devam etmem gerektiğini nasıl anlayabilirim? Şimdi içsel sessizlik içinde kalın ve eski sevgilinizin yanıtlarını almak için zaman ayırın. Bu yanıtlar sessizlikte hissedilen içsel bir bilgelik, sezgi veya duygu şeklinde gelebilir. Her ne gelirse gelsin, kabul edin ve anlamaya çalışın. Eski sevgilinizin enerjisiyle iletişim kurmaya devam ederken şifa ve affetme enerjilerini odaklayın. Ona sevgi, şifa ve kabul göndermek için içsel bir niyet belirleyin. Onun da kendi yolculuğunda huzur ve mutluluk bulması için destek olmayı dileyin. Şimdi ikinizin etrafını saran bir ışık huzmesi hayal edin. Bu ışık, sevgi, şifa ve affetme enerjilerini taşır. İkiniz de bu ışığın içine oturuyorsunuz ve bu ışığın size güven ve huzur verdiğini hissediyorsunuz. Işık huzmesiyle birlikte içsel bir ses duyarak kendinize şu cümleleri söyleyin. Eski sevgilimle aramdaki enerjiyi şimdi şifalandırıyorum. Şimdi geçmişte yaşananları affediyor ve sevgiyle serbest bırakıyorum. Bu cümleleri tekrarlayın ve söylediklerinizin içtenlikle kalbinizden geldiğini hissedin. Şifa ve affetme enerjileriyle birlikte eski sevgilinizi ve geçmişte yaşananları nazikçe sarıp sarmaladığını hayal edin. Işığın etrafınızda dönmeye başladığını ve gittikçe renklenmeye başladığını fark edin. Işık yeşil bir renge gelene dek etrafınızda dönsün. Işık yeşile döndükçe şifa enerjisi eski sevgilinizle aranızdaki tüm olumsuz duyguları temizliyor ve dönüştürüyor. Işık yeşile dönene kadar bekleyin.
Işık yeşile döndüğünde şifalandırılmış enerjiyi geri göndermeye hazırsınız. Eski sevgilinize bakın, ona içtenlikle şu cümleleri söyleyin. Sana sevgi ve şifa gönderiyorum. Seninle yaşadığımız son deneyimi de serbest bırakıyor ve senin de ilerleyebilmen için sana izin veriyorum. Seni affediyorum ve kendi yolculuğunda huzur ve mutluluk bulmanı diliyorum. Son olarak içsel sessizlik içinde kalın ve şifalı enerjinizin ondan kopup sadece sizi sarıp sarmaladığını hissedin. Eski sevgilinizin görüntüsü karşınızdan parçalanarak yok olurken kendinize geleceğe doğru adım attığınızı ve bu şifalı enerjiyle daha derin bir sevgi ve kabul içinde olduğunuzu hatırlatın. Geleceğe doğru ilerliyorum, şifalandım ve andayım. Geçmişim ve geçmişime ait acılarım geride kaldı. Artık temiz bir sayfa açmaya hazırım. Kendimi hafif, huzurlu ve sevgi dolu hissediyorum. Bu meditasyon pratiğini düzenli olarak yaparak eski sevgilinizle aranızdaki enerjiyi şifalandırabilir ve geçmişteki bağlarınızı serbest bırakabilirsiniz. Her bireyin deneyimi farklı olsa da bu meditasyon size iç huzur, duygusal rahatlama ve geleceğe doğru adım atma yolunda ileri düzey bir fayda sağlayacaktır. Kendinize geçmişinizi şifalandırma yolunda adım atma cesaretinde bulunduğunuz için teşekkür edin. İçsel sessizlik içinde kalın ve bu şifalı deneyimi hissedin. Yavaşça gözlerinizi açın ve bedeninizdeki huzuru, zihninizi sakinleştirmeyi hissedin. Meditasyonu tamamladınız.